Bölüm on sekize hoş geldiniz dostlar. İyi seyirler.
And I was safe and sound.
Şöyle dostlar, takipçimizin bir peti varmış. Bize de dört won artı nakliye çok uyguna veriyor. Normalde bu kadar ucuza vurma ihtimalimiz yok. Hani çünkü çok güzel bir pet. altmış bir level dokuz nokta sekiz H P'si var. Bizim de petimiz bak biliyorsunuz çok saçma bir şey. Bu bizim için çok güzel olacak. Teşekkür ediyorum buradan kendisine. Vallahi çok makbule geçti. Şöyle hayırlı uğurlu olsun. Teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle arkadaşımızdan da aldık arkadaşlar. Özdel Çalışkan kardeşim buradan kucak dolusu sevgiler yolluyorum. Onun şerefine de bakın. Petimiz tam tamına otuz bir günlük. Tip altı. <laughs> Hadi e, çok teşekkür ediyorum buradan. Apara T R kardeşime, Özdal Çalışkan da buradan selam olsun. Devam ki. Şöyle dostlar yirmi altı adet deste oynadım. Şunları aldım. Hemen şunları bir açalım. Kral destesi güzel oynarız. Bakalım ne atacak. Tık. Korsoylu güzel. Tık. Büyülü metal çok güzel. Tık. Kitap sandığı misilleme nazarlık. Tık yan. Şeftali çiçek girmeye başladı. Bilgelik. Kitap sandığı. Hadi bir güzel bir şey daha at. Abi iyi başladın nemere. Arttırma. Fena değil. Tık. Kraldı. Ananı satayım. Bu ne ya? Şarabına tüküreceğim. Ruhtaşı. Değerli. İyi. Arkadaşlar. Vallahi şey çok kötü attı. Şunu açtık. Çok kötü attı ya. E onu mu attın? Ne attı? Yeşil. Bir metal aldık. Bir nemere, bir efsun. Bir arkadaşı kastık, metal şey aldık. Bir saat, bir banda. Çok kötü attı ya. Şu ikisini de oynayayım geleyim. Oynadım geldim. Bir altın bir gümüş. Şöyle attık. Ne atmış? Kitap sandığı misilleme attık. Geçiş bileti. Ticarette yok. Abi ne kadar kötü attı ya.
Çok kötü attı arkadaşlar. Neyse artık yapacak bir şey yok. Bunları kenara ayıralım. Demek ki daha fazla kasmamış lazım, kasmamız lazım. Şu efsunları da biraz biriktirelim diyorum. Dostlar satışımız olmuş. Ee, ne gitmiş? Efso yeşimimiz gitmiş. dört bana bir tane zırh koymuştuk. O gitmiş biliyorsunuz. Ee, bir şeyler daha gitmiş. Ucuz da onları bulamadım. Şöyle gideceğim, biraz şey alacağım. Üçüncü eldiven çıkarmaya çalışacağım. Bugün şey var. Ay ışığı eventi var. Çıkartabilirsek bakalım kaç saatlik çıkartabileceğiz. Dostlar gittim, ee, şey yaptım. Kaç wonumuz vardı? on yedi won yüz M, on sekiz wonumuz vardı. E, altı won harcadık. üç wonunu şunları almaya harcadık. Diğer üç wonunu da şunlara harcadık. Sadece iki tane çıkartabildim eldiven. Gerçekten oranlar çok düşük. E, şöyle şey yapalım. Bakalım neler atacak bize. Soğutma iksiri, beyaz inci, geçiş bileti, zihin taşı, hız iksiri, ejderha sandığı, şeftali, havai fişek, saldırı iksiri, bilgelik, ruh taşı, saldırı iksiri, ejderha sandığı, Çin havai fişek, ejderha sandığı. üç won verdik. Bakalım üç won'u bunlar çıkarabilecek mi? Ee, hadi hemen deneyeyim geleyim. Dostlar şöyle söyleyeyim. Bakın. Bakın. Başarısız, başarısız, başarısız. Bakın ne kadar başarısız oldu. Sonra full geçti. Antika'da full geçti. Yakut alabildik bir tane. Ee, yeşim aldık. Ren aldık. Bunu aldık. Bakın seksen, altmış, yüz kırk desek bir nokta bir, iki buçuk, üç, beş buçuk, iki buçuk on kar ettik. Güzel. Şöyle gittim bir bonluk daha aldım. Bu sefer şöyle açalım. Hani tekli tekli tık kahramanlık madalyası. Bir günlükmüş. Bunu bilmiyordum. Tık beyaz inci, tık zihin taşı, tık güneş özü, tık. Aha destansı. Evet. Bu, bu çok güzel olur. Tık. Hemen bakıyoruz. Efso. Bir tane Efso'muz yok mu ya? Hadi abi. Ne? Efso Yakut mu? Ananı satayım. Ananı satayım. Efso Yakut. Oha. Oha çok güzel kar. Çok güzel kar. Harika oldu. Evet dostlar, satışımız olmuş. Bu arada para nereye gitti diyeceksiniz. Ee, element çarlarına para verdim sekiz won kadar. Tüm simyalar gitmiş. Çok güzel. Ee, biraz da şey denedim. Üçüncü eldiven çıkarmayı denedim. Çok para yiyor ya. Aşırı değmemeye başlar bence bu saatten sonra. O yüzden daha çıkartmıyorum. Bakalım, hadi bakalım devam ki.
Şöyle kırk altı adet altın kral aldım. dokuz won'a. Arkadaş da yedi won'a almış. Anlamadım. Şu an tanesi yirmi beş otuza var. Açtık güneş özütü, havai fişek, ejderha sandığı. Çok güzel. Şöyle güzelleri getireyim, şuraya alayım. Açtık kutsama parşömeni, şarap, zihin, zihin taşı, hız iksiri, demirci taşı. Çok güzel. Bakalım çıkarabileceğiz mi? Kordrakonis değerli, güzel. Açtık, destansı istiyoruz. Pet kitabı sandığı güzel. Açtık. Değerli bir tane daha. Hadi destansı. Havai fişek. Büyülü metal çok güzel. Çok güzel. Açtık. Büyülü metal yine güzel. Bir tane daha açtık. Kordrakonis destansı. Açtık. Kordrakonis destansı. Açtık. Saldırı iksiri güzel. O da güzel. Kutsama parşömeni, güneş özütü, hız iksiri, yırtıcı aslan. Savunmalı mıydı bu? Evet. yüzde on savunma çok önemli bu. Ee, açtık. Hız iksiri. Hadi abi biraz daha at. Tık. Kral destesi. Çin havai fişek. Kutsama parşömeni. Akik. Bozdu şu an. Beyaz inci. Yırtıcı aslan. Hadi abi. Zihin taşı destesi. Ay taşı çok güzel. Çok güzel. Bu üç üç buçuk won, üç buçuk falan. Pet kitabı sandığı çok güzel. Ee, açtık. Vahşi kaplan kritik mi veriyordu? Evet. Açtık. Zihin taşı, zihin taşı. Hadi biraz daha kor alalım. Kutsama parşömeni. Ruh taşı. Değerli aldık. Hadi bir destansı daha. Yırtıcı aslan. Kahramanlık madalyası. Soğutma iksiri. Zihin taşı. Havai fişek. Kutsama parşömeni. Hemen şimdi hesaplayalım. Bakın normalde şunlar iki won. üç buçuk, dört, yedi buçuk. Şöyle yetmişen falan var. Şurası dokuz won. Zaten çıkmış oluyor. Ama önemli olan bizim için korlar. Çünkü bunların ticareti yok. Birer won'a saymış olacağız. Şöyle sizlerle korları önce şeyde açalım. Doğru. Bir saniye. Şöyle yolladım hepsini. Bir antika yakut çıksa yeter. Şimdi Efso'ya geldik. Onyx yok. Grena yok. Safir yok. Yeşim yok. Yakut yok. Elmas yok. Antikalara geldik. Yakut yok ananı satayım. Bir tane yeşim aldık. bir nokta bir won. Safir yok. Grena yok. Onyx yok. Grena atmış bir tane. Yakut atmış bir tane. Altyapımız oluşmuş. Güzel. Şunları da açalım. Gidelim bakalım korlardan ne alacağız. Şöyle geldik hemen. E, Yakut'tan çok fazla çıkmış. iki tane, üç tane ender çıkardık. Böyle tık geçti.
Yakut hadi abi. Tık. Yandı. Hadi bir tane alalım. Tık. Yandı. Ananı satayım. Bir tane ya. Tık. Yandı. Oha. Oha diyorum. Başka bir şey demiyorum. Ee, başka da bir şey deneyemiyoruz. Olsun. Şu bir won, iki won. Yakut çıksaydı çok güzel olurdu. iki won. Ee, ay taşı üç buçuk won, üç won diyelim. beş won. Şunları satarız. Şunları çıkardık. Parası çıktı arkadaşlar. Aynen öyle. Parası çıktı. Yakut da geçseydi çok güzel kar edecektik. Kötü oldu o da. Yapacak bir şey yok. Hayırlı olsun. Devam ki. Şöyle şunların şeyi yokmuş arkadaşlar. Ee, ticareti. Açalım bakalım ne atacak. Şöyle açtık. Bir kırmızı, iki kırmızı bakıyoruz. Hayalet çöp. Dayanıklılık savaşçı çöp. Olsun, hesabımızı yapalım. Şöyle şunlar iki won. Şu da bir won, üç won. Hani şey piyasasından üç won. Ee, üç kırk da bu altı kırk. altı kırk, yedi elli, sekiz altmış. sekiz altmış, e, sekiz altmış. Şunlar da kırk eme gelmiş oldu. Hemen hemen nötr gibi. Yakut işte atmadı. Yakut dört kere Yakut denedik. Bir tane atmadı. O çok kötüydü. Onun dışında sıkıntı yok. Devam ke zarar yok. Şöyle beş wonluk daha aldık. Hemen açalım. Tık. Soğutma iksiri. Tık. Ejderha sandığı güzel. Şöyle karışmasın, üste koyalım bu sefer çıkanları. Çin havai fişek. Hadi abi. Ay ışığı mı? Abi zarar edersek var ya daha almayacağım. Kutsama parşömeni. Razador. Tık. Kutsama parşömeni. Akik. Destansı güzel. Kahramanlık madalyası. Razador. İlgelik. Titan dioksit. Metal. Bir ay taşı alabilir miyiz? Demirci. Hadi bir destansı da. Hız iksiri. Kutsama parşömeni. Şöyle şunu da yolladık. Yakut yok. Elmas yok. Yeşim yok. Safir yok. Onyx yok. Ne attın abi? Sen yeşim şey atmış. Hesap yapalım. kırk seksen. Ee, şu da kırk. bir iki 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 üç iki üç nokta iki won'u çıkmış şu an. Şu sandık bir nokta sekiz won çıkarabilecek mi? Ona bakalım.
Bir tane yeşim alabildik arkadaşlar. Onu da üstte deneyelim. Çünkü diğer türlü çıkartmıyor. Girerse de iyice girer. Bundan sonra satın almayız en azından. Kendi kastıklarımızı açarız. Tık. Geçmedi, girdi. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Hemen bir tane daha çekiyoruz. Nasıl Batılır adlı çalışmamıza hoş geldiniz. Şöyle gönül isterdi ki bunları Miko'da kusursuz da yapalım. Lakin biz garibanız. Neyi de basıyoruz. En azından geçti, zarar yok. Devam ki. Şimdi hemen hesap yapalım size. on beş won iki yüz altmış emimiz falan vardı. Yani on beş won para harcamışız. üç kırk, üç onda altı elli, yedi elli buradan geliyor. Bakın yedi elli buradan geldi. İki tane Razador kırk kırk seksen sekiz otuz sekiz otuz, e, şunla sekiz yetmiş sekiz yetmiş dokuz yetmiş on yetmiş on bir yetmiş on iki yetmiş on üç yetmiş on üç yetmiş. Evet. Şu an bir won otuz M zarardayız. Ya da şöyle diyeyim. Bir won otuz M'e şunları almış olduk. Ee, evet. Kötü bir açımdı. Şu yakut geçseydi işte bakın bir yakut geçse direkt iki won kârdaydık. Öyle düşünün. Haberiniz olsun. Böyle hesabını da yapalım ki ona göre açalım. Bir dahaki sefere daha küçük kumarlar oynarız. Çünkü sevmedim bunu. on beş won verdik. Bir won zarar ettik. Edeceksek zarara donuna kadar etmeliyiz. Devam ediyoruz. Şöyle dostlar kastığımız sandıkları açalım dedim. Birikmesin. Belki sonra biriktiririz kötü bir şey atarsa. Kral destesi atması bizim için iyi. Şöyle açalım bakalım bir şey atacak mı? Hiçbir şey atmadı. Çinava, ejderha sandığı, kutsama parşömeni. Buradan e, Yakut da bakın hiç çıkmadı. Bakalım bir şeyler olabilir mi? Hemen bakıyoruz. Bir tık olabilir. Bir tık olabilir. Şuradan. Olursa geliyor. Şöyle onu da altın yaptım. Gördüğünüz gibi adımız yine dalgalandı. Tık. Allah cezanı vermesin. Devam ki. Şöyle dayanamadım. Yakutlar üç on yirmi M'e düşmüş. üç altmışa falan çıkmıştı. Gittim iki tane yakut aldım. Umarım geçersin be. Tık. İşte bu. Güzel. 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 Çünkü şöyle altı kırk şu an bir tane antika yakut kârdayız yani. üç on otuz M falan. Bunlar ne kadar biliyor musunuz? dokuz küsür. Çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Katlamaya devam.
Dostlar ay taşımız satılmış. Gittim onun parasıyla üç tane antika aldım. Bir tane de bizim vardı biliyorsunuz. Şöyle umarım bir tane misli görürüz. Tık. Abi lütfen lütfen. Tık. Ananı satayım. Gidip alayım. Şu kadar param var var ya. Ay taşı girdi bize. Hayırlı olsun. Arkadaşlar geçirdik. Gidip direkt alsaydım altmış M kârdaydık. Hatta onu da düşündüm. Yani anlamadım niye böyle yapıyor bilmiyorum da dedim. Ve işte sözle iki söz arasında geçirdim. Hemen bakıyoruz. <laughs> Abi biz bu işi biliyoruz. Biz bu işi biliyoruz. Çok güzel. Çok güzel. otuz otuz beş won. Hayırlı uğurlu olsun. Harika oldu. Dostlar sizle bunu paylaşmak istedim. Şu ikisi beş. Şurası beş. Şurası kral. Bakın. Çok güzel bir puan aldık. Üstte adımız geçecek. Sıralamaya da gireriz kesin. yedi yüz otuz puan. Sadece iki beşi alamadık. Maksimum puan bu galiba. Çok güzel oldu. Bu arada üç saat çar kastık. üç won aldık. Ee, onun dışında beş, on, on beş, yirmi yedi adet şey aldık arkadaşlar. Ee, deste aldık. iki tane de deniz kızı sandığı aldık. Böyle farmlıyoruz. Devam ki. Dostlar oynadım. altı tane altın alabildim. Gümüş bir tık az. Şansımız hiç yaver gitmedi. Bakalım ne alacağız. Şöyle gümüşler şeyleri hemen atalım. Kral destesi attı mı yok. Şöyle şunları atalım. Ne attı? Bir tane kor. Tamam. Tık. Pet kitap sandığı. Tık. Açtık yenilmezlik. Bu kadar da kötü atmasın. Havai fişek. Nemere. Ay taşı. Ay taşı. Ananı satayım. Oha ne kadar kötü attı. Arkadaşlar görüyorsunuz. Devam ki. Şöyle hepsini ben kastım. Birini yanlışlıkla açtım. Yabani pet kitabı attı. Umarım karbon atarsın abi. Hadi. Hepsi emek. Aga. Yapma be. Aha bir tane attı. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Tamam. Çünkü bir tanesi iki bu. Ee, gerçi on üç tane attık. Şu an fit ya. Satsak da alıyorduk bunu. Olsun, atması güzel oldu. Böyle böyle karbonumuzu biz hazırlayacağız. Şunu da açalım sizlerle. Ne yazalım? Karboncu Dodo.
Bakalım üç skill mi? iki skill o bir dokuz falan. Bakarsınız e, iyi başlar. Bu görsellikten şu an donduğundan için sizden özür diliyorum. Kasıyor. Bakalım sizlerle tip yirmi yedi bir pete sahip miyiz? Şöyle kardeşim karboncu Dodo onunu satayım. Çok büyük. Tık tip dört. Geçmiş olsun, devam ki. Dostlar şu kadarlık bir satışımız olmuş. E, şu titanı da on bire koymuştuk. Arkadaşımızın dokuz buçuk won'u varmış. elli M'i de sonra getirecek. Şimdi onu koyuyoruz. dokuz elliye. Şöyle koyduk. Şöyle satıldı. Arkadaşımıza da hayırlı uğurlu olsun. Ee, parayı alalım. Ee, şu yakut vardı bizde. Yakut'u koymadım dün gece. Bir şunu üste atalım. Çünkü şunu en kötü bir yirmi sekiz yirmi dokuza satarız. Hani zaten kârdayız. Öyle deneyelim. Yoksa deme, denemezdim bunu. Gidelim bir yakut alıp atalım. Heyecan dorukta. Ne yalan söyleyeyim. Her basışımda yani bu heyecanı hep yaşıyorum. Yaşamadığım günde bu oyunu oynamanın anlamı kalmadığı zamandır. Hadi abicim. Lütfen geç. Başka bir şey istemiyoruz. Ananı satayım. Ananı satayım. Güzel. Güzel girdi. Buna ihtiyacımız vardı. <clears throat> Hayırlı uğurlu olsun. Dostlar gittim beş won'a şundan aldım geldim yirmi beş tane. Bu arada şöyle altı won zararımız var. altı won elli M. Çünkü iki tane antika yakuttan geçirmiştik birini. Öyle düşündüm. Kendimi avutuyorum biraz. <laughs> Tık. Değerli. Güzel. Şöyle biraz tadını çıkaralım arkadaşlar. Çünkü eğer kötü atarsa daha almayacağım. Tık. Bir kor değerli daha. Tık. Kutsama parşömeni. Tık. Ya abi bunları yapma. Tık. Nemere yumurtası. Bu ne kadar bilmiyorum. Tık. Kutsama, ya, kutsama istemiyoruz yahu. Zihin taşı da istemiyoruz. Razador isteriz. Ellem. Ellem. İki sandık çıktı. Tık. Saldırı iksiri. Tık. Ejderha sandığı, bunu da isteriz. Tık. Vahşi kaplan. Bunu almıyorum oraya. Tık. Ay özütü. Bir ay taşı alabilir miyiz ya? Pet kitabı sandığı. Bunun ticareti yok. O olsa çok güzel de. Tık. Kral destesi kötü. Destansı bak. Bu güzel. Bundan bol bol verir misin abicim? Vermesen de bir tane bundan efso bir şey ya da antika yakut. Sen çok şey istiyorsun diyenleri duyar gibiyim. Tık. Hadi bak son sekiz. üç tane dört tane güzel şey at. Bak.
Tık. Pet kitabı sandığı. Abi içinden bir şey atmıyorsun ki, pet kitabı sandığı atıyorsun ama. Büyülü metal. Tamam, güzel. Paraya çevireceğimiz şeyler atsa daha güzel olur. Tık. Razador yumurtası güzel. Tık. Şu an son ıhınışlar. Ee, beyaz inci. Hadi abicim. Güneş özütü son. Çinavai fişeği. Şunları bu sefer canlı açıyoruz. Tık. Yontulmuş yakut. Tık. Antika granı. Hemen hesaplayalım. Şunu açmadık ha. Tık. Efsanevi granı. Çok güzel. Çok güzel. Ee, ben bunları hesaplar gelirim. Şunları da açayım geliyorum. Dostlar Yakut deneyebiliyoruz. Ee, Grana deneyebiliyoruz. Bir de Onyx deneyebiliyoruz. Benim taktiğim yok. Yakut'tan aslında Yakut'u sona bırakalım ya. En değersizden değerliye gidelim. Tık geçmedi. Geçmedi. Abi. Yakut üç küsür wonsun. Hadi. Geçti. Çok güzel. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi dostlar. E, antika granalar altmış M. bir yetmişte bu iki otuz. iki otuz. E, üç yirmide bu beş elli. beş elli. Şunlarla altı elli. E, altı elli. Şu da bir yirmi M diyelim, altı yetmiş. Bakın şu an çıkardı. Satılabilecek her şeyle biz parayı çıkardık. Hatta bir won altı yetmiş dedik. bir nokta yedi won kar ettik. Şunlar bizim. Şunlar bizim. Şöyle açtım. Tık menzil. Tık büyü bozma. Bunlar para etmez zaten. Bunları saymıyoruz. Üstüne üstelik bir de metal aldık. Bir won da bunu sayalım. Ee, altı yetmiş, yedi yetmiş, iki won yetmiş emlik bir karımız oldu. Çok güzel oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Hatta şu parayla bir on tane daha alsam mı? Yok, almayalım. Devam ki. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.